Kimya Elbistan kanalına hoş geldin. Bu derste birlikte sıvı çözeltiler ünitesini komple bitiriyoruz. Soru çözümü yapacağız. Çözünürlükle ilgili. 135. sorudan başlayalım. Sodyum nitratın 10 santigrat derecede çözünürlüğü 100 gram suda 80 gram, 30 santigrat derecede ise 100 gram suda 96 gramdır. Soruda da diyor ki 30 santigratta 98 gram sodyum nitrat çözeltisi 10 santigrat dereceye kadar soğutulursa kaç gram sodyum nitrat çöker? Şimdi böyle sorularda yapmanı istediğim şey şu. Çözelti verdiyse bunun çözücü ve çözünenini ayır. Tamam mı? Nasıl ayıracağım? Gösterelim. Sırayla gidiyoruz bak. İşlem karışıklığı olmaması adına bize ne verilmiş? 30 santigrat derece. O yüzden şuraya 30 santigrat derece bir yazıyorum. Yaptığım işlemler 30 için geçerli. 30'da elimde ne var? 98 gram. 98 gram çözelti var. Değil mi? Çözelti. Bu çözeltinin içinde çözünen sodyum nitratı biliyor muyum? Kaç gram? Bilmiyorum. X gram sodyum nitrat olsun bunun içinde. Bak. 30 derece için konuştuğum için yukarıdaki bilgilerde geliyorum. 30 derece için olanı alıyorum. 30'da 100 gram suda 96 gram çözünüyor. Yani senin 100 gram çözücünle 96 gram çözünenden toplam 196 gramlık çözelti oluşuyor değil mi? Bulduğun çözeltiyi şuraya yazıyorsun. Çözelti çözeltinin altına, çözünenin çözünenin altına. Çözelti. Çözelti. 196 gram çözeltide ne kadar çözünüyormuş? 96 gram çözünüyormuş. 96 gram. Oran orantı yapacağız. İçler dışlar çarpım yap. 96 çarpı 98 eşittir 196 çarpı x. Her iki tarafı 196'ya bölüyorum. X'i yalnız bırakmak için 196'ya böldüm. 98'e böldüm 1, 98'e böldüm 2, 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm. 48 mi? X'im 48'miş. Yani benim 98 gram çözeltinin 48'i ne? Sodyum nitrat. Bak 98 gram çözeltinin 48 gramı NaNO3. Geriye kalan 50 gramı da şey midir? Su mudur? Bunu böyle buldun. Şimdi ne yapacağız? 10'a kadar soğutulursa kaç gram sodyum nitrat çöker diyor. Şöyle 10 derece yazıyorsun bak. Bu adımları aynen böyle yap. Böyle yapmazsan karıştırırsın. Normalde 10 santigrat derecede 100 gram suda 80 gram çözünüyor. 100 santigrat derece suda 8, pardon şurası 100 olacak. 100 gram suda 80 gram çözünüyor. Benim elimde ne kadar su var? 50 gram su var. 50 gram suda ne kadar çözülmesi lazım? %80 ise 50'de x deriz. İçler dışlar çarpımından 100 çarpı x eşittir 80 çarpı 50. Her iki tarafa 100'e bölersek X eşittir 40 mı çıkar? 50'de de 40 çözünmesi gerekiyor. Tamam mı? Benim elimde kaç gram tuz var? 48 gram var. 40 çözülmesi gerekiyor. Artık sıcaklık düştü, çözünürlük azaldı. 8 gram çöktü deriz. Tamam, aradaki fark çöker. Şimdi niye burada suya göre işlem yaptık? Çünkü tuzun miktarı değişebiliyor. Çöken olabilir. O yüzden tuza göre işlem yapmıyorum. Suyum sabit. Buharlaşmıyor su. O yüzden suya göre işlem yapıyorum. Tamam mı? Bu tip soruları böyle çözüyorsun. Şimdi bununla ilgili biraz fazla soru çözeceğiz. Çünkü pekişmesi lazım. Üniversite sınavında geçmiş yıllarda çokça soru gelmiş yer burası. Önce böyle grafiksiz çözüyorum. Sonra grafikli çözeceğim. 136. soru diyelim. XCl2 tuzunun 15 santigrat derece çözünürlüğü 100 gram suda 45, 50 derecede 100 gram suda 65'tir. 15'te 300 gram su kullanılarak hazırlanan doygun XCl çözeltisinin sıcaklığı 50'ye çıkartılıyor. Bu sıcaklıkta çözeltiyi doygun hale getirmek için çözeltiye kaç gram daha XCl2 eklenmesi lazım demiş. Şimdi ne yapıyorduk? Şöyle dereceyi yazıyorduk. 15 için konuşalım. 15'te 100 gram su, 100 gram su, 45 gram XCl çözüyor değil mi? Peki elimde ne kadar su var benim? 300 var. 300 gram su A kadar çözer diyelim. İçler dışlar çarpımı yapıyorum A'yı bulmak için. Doğru orantılıydı. A çarpı 100 eşittir 300 çarpı 45. Her tarafı 100'e böldüğüm zaman şöyle 100'e böl. İki sıfırlar birbirini götürdü. 3 çarpı 45'ten A eşittir 135. Şimdi benim elimde hani doygun çözelti var da 300 gram suyla hazırlanan. 300 gram suyla doygun çözelti hazırlayacaksan elinde de 135 gram XCl2 olması lazım. Değil mi? Tamam. Bir de 50 santigrat derece için konuşalım. 50 santigrat derece. 50 santigrat derecede 100 gram suda kaç gram XCl2 çözülmüş? 65 gram. Değil mi? Peki benim elimde ne kadar su var? 300 gram su var. 300 gramda ne kadar çözünürdü? A olsun. İçler dışlar çarpımından A çarpı 100 eşittir 300 çarpı 65. Her iki tarafı 100'e bölecek olursam buradan A eşittir 65 65 daha ne yapar? 130. Bir 65 daha eklersek 195 mi yapar? 195 gram. 50 santigrat derecede doygun hale gelebilmesi için 195 gram bana XCl2 lazım. Elimde ne kadar vardı? 135. Kaç olmasını istiyorum doygun hale gelmesi için? Sıcaklığı artırdığımda çözünürlük artıyor. 195 olması lazım. Aradaki fark kadar tuz lazımdır. Yani 195 eksi 135 kadar. Bu da ne yapar? 60 gram yapar. Tamam. Olay bu. Geçelim 137. soruya.
T1'de 80 gram suyla hazırlanan X tuzunun çözeltisinde 20 gram X tuzu çözülmüştür. Çözelti T2'ye kadar ısıtıldığında çözeltinin doymuş hale gelebilmesi için 12 gram daha X ekleniyor. Buna göre T2'deki çözünürlüğü kaç gram sudur diyor. Şimdi T1 için konuşuyoruz. Sıcaklığı yazdık. 80 gram su ne kadar çözüyor? 20 gram mı çözüyor? Tamam. T2'de ise elimde ne kadar su var? 80 gram su var. Bu değişmedi. Doygun hale gelebilmesi için 12 gram daha X ekleniyor. 20 gram vardı. 12 daha eklersen toplam 32 gram mı yaptı? Demek ki T2'de 80 gram su 32 gram çözerse doygun oluyor. Bize çözünürlüğü soruyor. Çözünürlük 100 gram suda çözünen madde miktarıydı. 80'de 32 çözünüyorsa 100 gram suda da A kadar çözünsün. İçler dışlar çarpımı yapalım. A çarpı 80 eşittir 32 çarpı 100. Her iki tarafı 80'e bölüyorum. Tamam mı? Şu sıfırla şu sıfır gitti. 8'e böldüm 1, 8'e böldüm 4. 4 kere 10, 10. 4 kere 10, 40. T2'deki çözünürlüğü 40'tır deriz. 138. soru. 61 derecede bulunan kütlece %20'lik 75 gram X sulu çözeltisinin sıcaklığı 25 dereceye düşürüldüğünde 3 gram X katısı dibe çöküyor. Buna göre X'in 25'teki çözünürlüğü kaç gram X bölü 100 gram su demiş. Öncelikle şunu bileşenlerine bir ayıralım. %75'lik, pardon %20'lik 75 gram 20 bölü 100 yapacak olursak 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1, 5'e böldüm 15. Benim bu 75 gramın 60 gram o zaman su. Geriye kalan 15 gramı da 15 gram da X mi? Tamam. Şimdi sıcaklığı 25'e düşürdüğümüzde 3 gram X katısı dibe çöküyor. Normalde benim 60 gram suyum var. 25'te doygun hale gelmesi için 3 gram çöküyormuş. 15 gramda 3 gram çökerse ne kadar çözmüş olur o zaman 25 derecede? 12 gram mı çözmüş olur? 12 gram çözmüş olur. Bana da çözünürlüğünü soruyor. Yani yüzde kaç çözer diye soruyor. X olsun. İçler dışlar çarpımı yapacak olursak X çarpı 60 eşittir 12 çarpı 100. Her iki tarafı 60'a bölüyorum. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 6'ya böldüm 1, 6'ya böldüm 2, 2 kere 10, 20. Çözünürlüğü neymiş? 100 gram suda 20 grammış. 139. soru. X tuzunun 15 derecede alkolde çözünürlüğü 100 mililitre alkolde 20 gram ve 45 derecede de 100 mililitre alkolde 40 gramdır. 15 derecede alkol ile hazırlanan 150 gram doygun X çözeltisinin sıcaklığı 45'e çıkartılırsa tekrar doygun olabilmesi için kaç gram X gerekir? Şimdi sana parantez içinde öz kütleyi vermiş. Niye vermiş? Çünkü çözünürlük 100 gramda 100 gram olması lazımdı. Yani şuranın gram olması lazımdı. Sana bunu mililitre vermiş. O yüzden şurayı ne yapacaksın?
Grama çevireceksin. D eşittir M bölü V formülünden. Aslında öz kütlem 0,8 yani 8 bölü 10. Kütlemi bilmiyorum. Hacmim de 100. Şu sıfırla şu sıfır gitti. İçler dışlar çarpımı yaparsan M eşittir 80. Aslında şurası 80 gram alkol olacak, tamam mı? 80 gram alkol. Düzeltiyorum böyle soruyu. Niye? Çünkü mililitreyi grama çevirmem lazım. Çevirdim. Artık yapabiliriz. 15 derece için konuşalım. 15 derecede normalde 80 gram alkol 20 gram çözüyor. Elimde ne kadar su var? 150 gram mı var? 150 gram çözelti var ama. Değil mi? O yüzden çözeltileri yazalım. 150 gram çözeltinin içinde ne kadar X var? Bilmiyorum. Gram çözelti. X gramda X maddemiz var. Peki 15 derecede 80 artı 20'den 100 gram çözeltim var. 100 gram çözelti de 20 gram çözünüyor. İçler dışlar çarpımı yaparsak 150'deki çözünen madde miktarını bulamaz mıyız? 100'ün 5'te 1'i, 150'nin 5'te 1'i kaç yapar? 30. Benim 150 gram çözeltimin 150 gram çözeltimin 120'si su, 30'u X. Tamam mı? Sıcaklığı 45'e çıkartırsak diyor. 45 derece için konuşuyoruz. Normalde 80 gram alkolde, şurası alkol olacak burada. Alkol, su yok. 80 gram alkolde 40 gram çözünüyor. Benim ne kadar şu an alkolüm var? 150 alkolüm var. 80'de 40 ise 120'de, bak 80'den 40'a yarıya düşmüş. 120'de yarıya 60 olması gerekir. 60 gram X'im olursa çözeltim doygun hale gelecek. Elimde ise 30 gram var. 60 olabilmesi için bir 30 gram daha eklemem lazım. Cevap 30. Gelelim 140. soruya. Bak bunlar güzel sorular. Hep farklı tip sorular çözmeye çalışıyorum. Karşına çıkabilecek bütün sorular rahat bir şekilde yap diye. Tamam. XBR tuzunun 30 derecedeki çözünürlüğü 100 gram suda 24 gram, 70 derecede de 100 gram suda 35 gram sudur demiş. 30 derecede 200 gram suyla 77 gram XBR katısı eklenip 70 dereceye çıkartıldığı katının tamamen çözülmesi için gereken en az kaç gram su eklenmelidir diyor. Şimdi şöyle düşün. Direkt 30 70 dereceden konuşalım biz. 70 dereceden. 70 derecede normalde 100 gram su 35 gram çözüyor değil mi? 35 gram çözüyor. Peki elimde ne kadar su var? 200 gram var. 200 gram ne kadar çözecek? %35 ise 100'den 200'e çıktı. 2 katına çıktı. Bu da 2 katına çıkacak. 70 gram mı çözer? 70 gram XBR çözer. Sen ne kadar ekledin? 77 gram ekledin. Değil mi? 70 gram çözüyor. 7'si de ne olur? Çözülmeden kalır. 7 gram arttı.
Bunu çözmek için ne kadar su gerekir? Yine 70 derece için konuşuyoruz. 100 gram su 35 çözüyor. Elimde 7 artan XBR var. Bunun da harcanmasını istiyorum. Ne kadar su lazım? X kadar lazım. İçler dışlar çarpımı yap. 7 çarpı 100 eşittir X çarpı 35. Her iki tarafı 35'e bölüyorum. Tamam mı? 7'ye böl 1, 7'ye böl 5, 5'e böl 1, 5'e böl 20 mi? X eşittir 20 olacak. Bu soruyu da geçtik. Artık grafik sorularındayız. Son bölüm step 18. X tuzun sudaki çözünürlük sıcaklık değişim grafiği verilmiş. Diyor ki 30 derecede doygun 280 gram X çözeltisinin sıcaklığını 60'a çıkartılırsa çözeltinin tekrar doygun hale gelmesi için kaç gram tuz gerekir? Grafikte ne yapacağız? Aslında altyapısını oluşturdum. Daha önceki sorulardan farklı değil. Sadece bunu grafiğe dökmüş. Yani yukarıda şurada verilen şu bilgiler var ya. Şu bilgileri grafiğe dökmüş. Onun haricinde soruda herhangi bir değişiklik yok. O grafiği şu bilgiler olarak düşün. Aşağıdaki soru kalıbını da burası olarak düşün. Tamam mı? Korkma, o yüzden söyleyelim. 30 için konuşuyorum. 30 dereceye geldik. 30 derecede 100 gram suda 40 çözünüyor. 100 gram suda 40x çözünüyor değil mi? Yani benim toplamda 140 gramlık çözeltim var. 30 derecede. İnelim aşağı. 140 gram çözeltim. 140 gram çözeltimin 40 gramı X. Peki 280 gram çözeltinin kaç gramı X'tir? 140'ın 2 katı 280, 40'ın 2 katı 80. 80 gram X'tir. Değil mi? Yani benim 200 gram çözeltimin 200'ü su, 280'in 200'ü su, 80'i de X mi? 60'a çıkartılırsa ne kadar X'i gerekir diyor. 60 derece için konuşacağız. Yazdık 60 derece. 60 derecede 100 gram su ne kadar çözüyor? 120 çözüyor bak. 120 X çözüyor. Benim elimde ne kadar su var? 200 gram su var. 100'den 202 kata çıktı. 120'den 2 katına çıkacak. 240 gram X olması lazım ki doygun hale gelsin. Elimde ne kadar var? 80 gram var. Geriye kalan 160 daha eklemeliyim ki doygun hale gelsin. Cevap 160. Tamam. 240 olması lazım doygun hale gelebilmesi için. Bu A şıkkıydı. Siliyorum. Gelelim B şıkkına. Ya bu siliyorum olayın da şu güzel yanı var. Tahtaya yazmış olsaydım sınıfta siz yazana kadar bekleyecektim ama burada öyle bir durum söz konusu değil. Videoyu durdurursun. <laughs> Yazarsın. Ondan devam edersin değil mi? Ben hemen silebiliyorum. Bu özelliği seviyorum. Diyor ki 60'da doygun 110 gram X çözeltinin sıcaklığı 30'a düşürürse kaç gram X çözer? 60 derece için konuşalım. 60 gram Da geldik 60 santigrat derecede. 100 gram su 120 çözünüyor. Yani bizim çözeltimiz 220. 220 çözeltimde 120 X var. 110 çözeltimde ne kadar X olurdu? Yarıya düşmüş, yarıya düşecek. 60 gram mı olacak? O zaman bu şu demek. 110 gram çözeltinin 60 gramı X, 50 gramı su. Tamam mı? Şimdi 30'a düşürülürse diyor. 30'da şunu biliyorum. 30 derece için. Yine yazdım 30 dereceye buraya. 100 gram su 40 çözüyor. 40 gram X çözüyor. Elimde ne kadar var? 50 gram su var. 50 gram su ne kadar çözer? 100'den 50'ye yarıya düştü. 20, 40'tan yarıya düşecek. 20 gram X çözecek. Tamam mı? 20 gram çözmesi gerekir sıcaklığı düşürürsek çözünürlük azalıyor. Elimde ne kadar vardı? 60 gram vardı. Geriye kalan 40 gramı çökecek. 20'si çözündü. 40'ı çöker deriz. Tamam. Geldik 142. soruya. Yani mübarek soru bankası gibi soru koymuşum yani. Sıvı çözeltilerle ilgili herhangi bir soru bankasını aç. En fazla bu kadar soru vardır. Daha fazla soru yoktur. NaCl'nin yine grafiğini vermiş. 40 santigrat derece 1 kilo suyun doygun hale gelmesi için kaç gram tuz gerekir demiş. Yine aynı mantıkta gideceğiz. Bak suyu vermiş bu kez sana. Kaç? 40 santigrat derecede. 40'a geldim 40 santigrat dereceye. 40 santigrat derecede 100 gram su 45 gram çözüyor. Tamam mı? 100 gram su 45 gram NaCl çözüyor. Elimde ne kadar su var? 1 kilo var. 1 kilo 1000 gram demek. Değil mi? 10 katı. Bunun 10 katı 450. 450 gram NaCl gerekir doygun çözelti hazırlamak için. Olay bu. B şıkkına bakalım. Siliyorum. B şıkkı da diyor ki 80 santigrat derecede 1 kilo suyu doygun hale getirdikten sonra 40'a soğutulursa kaç gram tuz dibe çöker? Şimdi 80 derece yazdık. Tamam mı? 80 derecede 100 gram su ne kadar tuz çözüyor 80'de? 86 gram çözüyor. 1 kilo ise 1000 gram demek. Bunda da 10 katı 860 mı çözmesi lazım? 860 gram tuz. Şimdi böyle bir çözelti hazırladın. Bunu 40 santigrat dereceye düşürürsen 40'ta 100 gram su ne kadar çözüyor? 45 çözüyor değil mi? 1000 gram su ne kadar çözerdi? Elimde çünkü 1000 gram su var. 10 katı 450 mi çözer? 450 çözer. İlk durumda 860 tuz vardı. 450'si çözünüyor. Geriye kalan 410'luk kısımda çökmez mi? 410 gram tuz dibe çöker deriz. 143. soru. 25'te hazırlanan 46 gramlık doygun çözelti 50'ye çıkartılırsa 8 gram daha X çözünüyor. Buna göre A değeri nedir diyor.
Şimdi öncelikle şu 46 gramın X ve su diye ayıralım. Nasıl ayıracağız? 100 gram 25 derece için konuşuyorum. 100 gram su ne kadar çözüyor? 15 çözüyor. Yani benim çözeltim 100 artı 15'ten 115 mi? 115 çözeltim de 15 gram X çözünüyor. 46 gram çözeltide ne kadar X vardır bilmiyorum. İçler dışlar çarpımı. Buradan 15 çarpı 46 bölü 115 mi? 5'e bölsen 3, 5'e bölsen 23. 23'e bölsen 1, 23'e bölsen 6 mı? Pardon 2 mi? 2 kere 3 6. Yani şurası 6'ymış. 46 gram doygun çözelti var elimde. Bunun 6 gramı X, geriye kalan 40 gramı da su. Anlaştık mı? Anlaştık. Şimdi 50'ye çıkarttığımızda 8 gram daha X çözüyor. Yani 50 derecede. Elimde normalde 40 gram su var. 6 gram X vardı. Sıcaklığı 50'ye çıkartırsam 8 gram daha çözüyor. Yani benim çözünürlüğüm 6 artı 8'den 14 gram mı? 100 gram 14 gram çözüyormuş. Pardon, 40 gram su 14 gram çözüyormuş. 100 gram su ne kadar çözer? A kadar. İçler dışlar çarpımı A çarpı 40 eşittir 14 çarpı 100. Her iki tarafı 40'a bölüyorum. Şu sıfırla şu sıfır gitti. Tamam mı? 2'ye böldüm. 2, 2'ye böldüm 5. 5'e 2'ye böldüm 1, 2'ye böldüm 7, 7 kere 5 35. A değeri de 35'tir. Güzel bir soru olmuş. Kendimi tebrik ediyorum. 144. ve son sorumuz. T1'de doygun 105 gram X çözeltisini T2'ye çıkartılırsa kaç gram X tuzu çöker demiş. Şimdi T1'e geldin. Şuraları bir temizleyelim. T1'e bakıyorsun. Hop. Yazdık T1. Bu ne? Çözelti. T1'de 100 gram suda 40 gram çözünüyor. Yani benim çözeltim kaç yapar? 140 mı yapar? 140 çözeltim var. 140 gram çözelti. Ne kadar çözüyormuş? 140 gram çözelti 40 gram çözüyormuş. 40 gram X çözüyor. Peki 105 gram çözeltim ne kadar çözer? 105 gram A kadar mı çözer? İçler dışlar çarpımı. Buradan A çarpı 140 eşittir 40 çarpı 105. Tamam, her iki tarafı 140'a bölüyorum. Böl 140'a. Şu sıfırla şu sıfır gitti. 5'e bölsem 21. Yok, 5'e bölmeyeyim. 7'ye bölsem 105'i kaç yapar? 7'ye bölünür mü 105? Şurada bir bölmeye çalışalım.
Bir defa mı var? Bir defa var. Ha, 15. 15 yapıyor. 7'ye bölsem 15. 7'ye bölsem 2. 2'ye bölsem 1. 2'ye bölsem 2. 30 çıktı. Tamam mı? Benim 105 gramın 105 gram çözeltimin 30 gramı X. Geriye ne kalır? 75 gram mı kalır? 75 gramım da su mu? Tamam. Çözeltiyi parçaladık. T2'ye çıkartılırsa diyor. T2 için konuşuyorum. T2'de 100 gram su ne kadar çözüyor? 20 gram çözüyor. Benim elimde ne kadar su var? 75 gram var. %20 ise 75'te kaçtır? 15 midir? 15 gram çözünür. Elimde toplamda 30 gram vardı. Burada işlem hatası mı yaptık ya? Bir daha yapalım. Cevabı da yanlış yazmış olabiliriz. Ha, tamam. Cevabı yanlış yazmışımdır bunun. 100 gram su 20 çözüyorsa T2'de elimde 75 gram su var. 75 gram su da bunun 5'te biri 15 gram çözmesi lazım. Ve 30 gram vardı. 15'ini çözdü. Geriye kalan 15'i de çöktü. Şurayı 15 olarak düzelt. 15 gram X çöker deriz. Evet. Sıvı çözeltiler ünitesini komple bitirdik. Artık buraya kadar geldiysen bil ki sıvı çözeltilerin sonuna gelmişsin demektir. Bundan sonra ne yapacaksın? Bundan sonra bir tane soru çözümü yapabilirsin bir soru bankasından. Eğer elinde soru bankası yoksa ben buraya Orbital yayınlarının sıvı çözeltiler testlerini koydum. Bunların çıktısını alıp bunları çözebilirsin veya kendi soru bankandan çözebilirsin. Tamam mı? Haricen bir de sana fikir vermesi adına yine bu sıvı çözeltileri oynatma listesine 11. sınıf MEB kitabının sorularını da koyacağım. MEB kitabındaki sorulara mutlaka bak. Eğer mezun bir öğrenciysen mutlaka MEB kitabını incele. 12. sınıf öğrencisiysen de yine mutlaka incele. Niye? Çünkü son 1-2 yıldır sorular MEB kitabındaki sorulara benzer. Sadece rakamlar değişik haliyle geliyor. O yüzden MEB kitabındaki sorular size çok fikir verecektir. Sınavda sorular nasıl gelir diye. Yine bu oynatma listesinin devamında MEB kitabı soru çözümleri diye ekliyorum. 11. sınıf diye. Tamam mı? Oradaki soruların hemen videoların altında hemen PDF'leri indirirsin. Onları da bir kontrol edersin. Şimdilik bu kadar. Bir başka derste görüşürüz. Kendine iyi bak.